İfademize dikkat edersek birinci terim yani sekiz a küp aslında iki a'nın kübü. yirmi yedi sayısı da üçün kübü. Burada küpler toplamı açılımı uygulayacağız. Yani iki ifadenin küplerinin toplamı. Şöyle bir şeyin eşiti x küp artı y küp gibi iki ayrı küpün toplamının eşiti şudur. X artı y olduğu gibi yazıyorum. Sonra birincinin karesi eksi ikisinin çarpımı sonra ikincinin karesi. Küplerin toplamının açılım formülü bu. Biz de bunu uygulayacağız. Birinci terimimiz iki a, ikinci terimimiz üç. Yani x'in yerinde iki a var, y'nin yerinde de üç. Yapalım. iki a artı üç oldu. Çarpı iki a'nın, şunu köşeli parantez yazıyorum. Şuraya. iki a'nın yani birincinin karesi, bakın burada x kare alıyor. Eksi iki a çarpı üç. Birinci çarpı ikinci. Sonra da ikincinin karesi. Düzenleyelim. iki a artı üç. Şurası dört a kare. Burası eksi altı a. Şurası da artı dokuz. İşte ifadenin çarpanları bunlar.